Merhaba arkadaşlar, hobidaşlar, taş severler. Koleksiyoner Ben kanalına hoş geldiniz yine. Bu videomda arkadaşlar size apatit taşımı e, göstereceğim arkadaşlar. Bundan biraz bahsedeceğim ve daha sonra bunun kesimini yapacağım. Şöyle bir kolye haline getirmeyi düşünüyorum. Öncelikle size apatit taşından biraz bahsedeyim arkadaşlar. Göz kamaştırıcı renkleri ile apatit taşı arkadaşlar özellikle takı yapımında kullanılan e, değerli bir taştır. Tasarımcılarına arkadaşlar bu ilham veren bir e, taştır. E, mavi renkte bulunuyor arkadaşlar. Yeşil tonlarında başta olmak üzere birçok renkte bulunmaktadır apatit taşı. E, apatit taşının arkadaşlar özellikleri görünüş açısından e, birçok taş ile karıştırılan. E, bu taş e, normalde beril grubuna benzetiliyor. Daha sonra kuvars kristaline benzetiliyor. Kalsit e, grubuna benzetiliyor. Amatiste benzetiliyor. Turmaline benzetiliyor arkadaşlar. Yani anlayacağınız birçok taşa benzetiliyor. E, kelime kökeni Yunanca e, arkadaşlar bunun aldatıcı anlamına geliyor. Apatit taşının kelime anlamı Yunanca'da aldatıcı anlamına geliyor. E, fosfatlar grubuna aittir arkadaşlar bu taşımız. Ayrıca apatit üç mineral grubuna ayrılır. Bunlar e, flüor apatit, klor apatit, e, hidroksil apatit, en yaygın bulunanı ise e, florür apatittir arkadaşlar. Daha sonra apatit taşı e, harika e, fosfat kaynağıdır arkadaşlar bu taş. Bu sebeple yer altında e, bitkilerin fosfat ihtiyacını karşılar. Fosfat aynı zamanda insanların, hayvanların da ihtiyacını e, yani hepimizin ihtiyaç duyduğu bir mineraldir arkadaşlar. Yani bu bizim e, kemik ve dişlerimizin e, gelişiminde, yani onlarda bile bulunan bir mineraldir fosfat. Başlıca çıkarıldığı ülkeler ise arkadaşlar Brezilya, Tunus, Mısır, Macaristan, İsrail, Amerika, e, Rusya, Almanya, e, Avusturya, Portekiz, yani birçok ülkede bu taş bulunmaktadır. Apatit genellikle volkanik kayalarda bulunur. Mineral bakımından zengin olan bir taş çeşididir arkadaşlar bu. Yani kristal yapıda da bulunabilir. Şekilsiz bir kaya parçası, yani şunun gibi de bulunabiliyor. Bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Bunun e, faydaları bu taşımızın stresi arkadaşlar gidermesine yardımcı oluyor. Kas yapısını güçlendiriyor. Yüksek tansiyonu düzeltir. Normal seviyeye düşürür. Açlık hissini, açlık hissini e, bastırır. Sertliği ise beş arkadaşlar bu taşımızın. Özgür ağırlığı üç nokta on beş ile üç nokta otuzdur. Görünüşü şu şekil. Şöyle göstereyim ben size. Bakın birazdan bunu keseceğim. Kaboşon haline, kolye haline getireceğim. O zaman da farklı bir video çekeceğim.
Şimdiki gördüğünüz hali bu apatit taşımızın. Şimdiki gördüğünüz hali bu. Ve daha sonra kesmeye başladığım zamanlarda tekrardan yine videoma devam edeceğim. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar apatit taşımızı kesime başlıyorum yavaş yavaş. Bakalım ortaya nasıl bir taş çıkacak. Çok merak ediyorum. Eminim ki siz de benim gibi çok merak ediyorsunuz. Görüyorsunuz. Çok güzel bir taş çıkacak inşallah. Bakın rengine. Muhteşem bir renk çıkıyor arkadaşlar ortaya. Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Video belki biraz uzun olabilir. Ancak severek izleyeceğinize eminim. Yani arkadaşlar bu apatit taşının dediğim gibi sertliği biraz düşük olduğu için zımparam çok çabuk kesiyor. Çok hızlı kesiyor. Çok hızlı yontuyor onu. Görüyor musunuz? Hemen yonttu bu tarafını. Ve zannedersem çok hızlı bir şekilde kolyemi hazırlayacağım gibime geliyor. Şurada da görüyorsunuz. İşte inşallah bakalım şuna güzel bir kolye yapmayı düşünüyorum. Şöyle güzel bir kolye taşı. Bitirdikten sonra işimizi hep beraber izleyeceğiz. Bu tarafından biraz yapayım. Bakın. İlk önce kaba olarak şeklini yapmak istiyorum. Daha sonra ince detaylarına geçeceğim. Eminim ki çok güzel bir kolye çıkacak ortaya. Şöyle rengine bakıyorum. Rengi gayet güzel ortaya çıkmaya başlıyor kestikçe. İçindeki renk bayağı güzelmiş demek ki.
Zaten tanıtımını yaptığımda söylemiştim. Yani takı yapan insanların kullandığı bir taştır bu apatit taşı. Hem sağlık açısından faydalı bir taş, hem aksesuar olarak gayet güzel görünen bir taş. Evet. Bakın. Sertliği düşük olunca ne kadar çabuk oluyor görüyor musunuz? Çok harika görünüyor. Bakalım sonuç olarak nasıl olacak? İnşallah güzel olur. Şöyle kontrolümüzü yapalım. Evet, hemen hemen güzel. Şöyle yanlardan biraz başlayayım yontmaya. Artık yavaş yavaş şekillendirmeye başlayacağım. Bakın. Yavaş yavaş oluyor. Yani bu makinem faset makinesi arkadaşlar normalde. Ancak faset makinesinde kaboşon da yapabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Yani çok amaçlı kullanım. Yani faset makinesini sadece faset yapmak için değil, kaboşon da yapabilirsiniz. Ben bu makinede küpe de yaptım, kolye yaptım. Kolye ucu. Evet bakın. Çok harika, görüyor musunuz?
Şöyle tekrardan bakayım. Kontrol edeyim yavaş yavaş. Herhangi bir yerden hata yapmayayım. Bu kullandığım disk arkadaşlar iki yüz ellilik disk. Daha sonra altı yüzlük diske geçeceğim. altı yüzlük diskten sonra binlik diske geçeceğim arkadaşlar. Binlik diskten sonra üç binlik diske geçeceğim. Ve ondan sonra artık parlatmaya geçeceğim. Bakın harika oluyor, görüyor musunuz? Rengi de güzel çıkıyor arkadaşlar ortaya. Muhteşem bir renk çıkıyor ortaya. Bakın harika. İşte apatit taşı budur. Şurasını da biraz daha incelteyim burasını. Ben arkadaşlar bu işi hobi olarak yapıyorum. Yani herhangi bir ticaret amaçlı değil benim yaptığım. Çünkü ticaret amaçlı yapmak için yani gerçekten bu taş kesme, taş işleme işi çok zaman isteyen bir iş. Ve e, emeğinin karşılığını alabileceğini düşünmüyorum. Çünkü yabancı pazarlar ortaya giriyor arkadaşlar, araya giriyor. Ve yabancı pazarlar arkadaşlar, mesela yurt dışında Pakistan, Afganistan, Hindistan, oralarda ucuz işçilik olduğu için, hatta Çin'de Ülkemizden taşlar alıp oraya götürüyorlar. Orada işleyip tekrardan bize satıyorlar. Yani anlayacağınız, taş işlemek ancak mücevher taşı işlemek belki biraz para kazandırabilir. O da tabii ki pazarını bulabilirsek. Yoksa normalde şu apatit taşını işleyip şu kolye haline getirmek yani gerçekten çok zaman alacak bir iştir. Çok malzeme harcayacak bir iştir. Satmaya kalksanız arkadaşlar, yani harcadığınız değerin, emeğinizin karşılığını alabileceğiniz bir paraya satabileceğinizi pek düşünmüyorum. O yüzden ancak böyle hobi amaçlı eğer yaparsanız daha güzel keyif verir. Çünkü ben hobi amaçlı yapıyorum. Herhangi bir çıkar amacım olmadığı için keyifle yapıyorum. Kendime yapıyorum. O yüzden keyifle yapıyorum arkadaşlar. Yoksa herhangi bir e, madde açısından eğer düşünürsem hüsrana uğrarım. Para kazanamam, zamanımı harcarım diye. O yüzden siz de hobi amaçlı yaparsanız iyi olur. Veya da ticaret amaçlı yapacaksanız eğer ki bunun eğitimini almanız gerekecek. Daha sonra güzel taşlar kesmeniz gerekecek. Bu da size maliyeti yüksek olacak. Artık onun karşılığını alabilir misiniz, alamaz mısınız? Tartışılabilir bir konudur bu. Bu konuda herhangi bir yorum yapamam. Yalnız benim kendi şahsi fikrim. Dediğim gibi yabancı pazar olduğu için piyasada yabancı piyasa, yabancı e, var olduğu için piyasada, o yüzden bence satış biraz zor olur gibime geliyor. Ucuza satış yapıyorlar. Ama tabii ki yapılabilecek bir iş. Bunun eğitimini almak gerekir. Sertifikaları var. Eğer sertifikalarını da alırsanız güzel küçük bir atölye kurup diye evinizin bir köşesinde bu işe başlayabilirsiniz bence. Ben herhangi bir eğitim almadım. Makine aldım. Kendi çapımda burada eğleniyorum. Zaman geçiriyorum. Sonuçta bu benim hobim. Bu işi hobi olarak yaptığım için Arkadaşlar şöyle şunu da belirteyim. Daha önce belirtmiştim de tekrardan belirteyim. Yani bu disk, e, elmas disk olduğu için normalde bu parmak falan kesmez, zarar vermez. Taşınız düştüğü zaman mesela parmağınız değdiği zaman hiçbir şekilde e, parmağınızı kesmez yani kesemez yani parmağınızı. Onu size söyleyeyim, belirteyim. Korkmayın yani. Ben durdurdum gerçi. Sonuçta risk yapmaya değmez. Risk yapmak olmaz. Şöyle bir içinden alabilirsem iyi olacak. Videoyu durdurmak istemiyorum. Parmaklarım biraz kalın zannedersem. Evet, çıkartmak üzereyim. Tamam. İşlemime devam ediyorum. Yani diyeceklerim bu şekilde arkadaşlar size. Bakın yavaş yavaş oluyor. İnşallah çok güzel olacak. Muhteşem olacak. Görüyor musunuz? Harika bir kolye haline gelecek. Sabır isteyen bir iş. Zaman isteyen bir iş. Yani o kadar çabuk olacak bir iş değil bu. Zamanınız olması gerekiyor. Sabrınızın olması gerekiyor. Biliyorsunuz vakit nakittir diye bir sözümüz var bizim. O yüzden boş zamanınızın olması gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Zaten izliyorsunuz şu an. O kadar çabuk olabilen bir şey değil yani. O kadar çabuk alayım kesim yapayım diye bir şey değil. Bu taşımızın sertliği düşük olduğu için daha çabuk hale geliyor. Daha çabuk şekilleniyor. Ancak tabii ki yine zımparamızın hızını ayarlamamız gerekiyor. Çünkü zımparanın hızı çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü zımparanın hızına göre taşımız şekilleniyor. Taşımız kırılabilir. Yani şekli bozulabilir. Çabuk yontulabilir veya daha geç. O yüzden makinamızın hızı da çok önemli. Şimdi ben size makinemin hızını söylesem de sizin için hiçbir faydası yok. Çünkü her makinede ayrı bir hız var. Onların kendi vitesleri var kendi şeyinde, ayarlarında. Evet, hemen hemen oldu zannedersem. Hatta biraz fazla almışım gibime geliyor. Şu köşesinden bakayım. Evet, biraz fazla kesmişim ama olsun.
Yanlarından biraz yontacağım şimdi. Tam artık yuvasına denk gelsin diye. Üstlerinden daha fazla almayacağım. Çünkü fazlasıyla almışım üstünden. Şöyle. Tabii şu yanlarından biraz incelteyim. Ve kasaya oturduğu zaman mükemmel olacak. Evet. Bakın. Kasaya oturdu. Arada tabii ki biraz boşluklar kaldı. Olsun. Sorun değil. Hatta ben bakabilirim. Eğer bir ufak bir kasa bulabilirsem o ufak kasayı ufak kasaya göre ayarlayayım. Aslında böyle de olur. Sonuçta el emeği. Evet, görüyor musunuz? Bu şekil olacak taşımız. Şu yanlarından biraz daha oval haline getirip daha sonra diğer zımparama geçeceğim. Arkadaşlar şöyle küçük bir kasa buldum. Şu kasaya uydurmaya çalışacağım. Çünkü e, bu kasayı artık biraz fazla e, küçültmüşüm bu kasaya göre. O yüzden elimde mevcut olduğu için buna göre uydurmaya çalışacağım. Yani şimdilik önce bakayım taşımı. Arkadaşlar bakın, ışık geçirgenliği çıkmaya başladı biraz, görüyor musunuz? Bakın mavi renk veriyor. Yani dış görünüşü o kadar güzel değildi. Dediğim gibi kayaç bir şeklindeydi. Ancak kestikçe rengi ortaya çıkmaya başladı. Şimdi şu e, kasamıza göre taşımı ayarlamaya çalışacağım. Yani biraz da şuradan yontacağım. İnşallah bu sefer yine fazla kaçırmam. Yavaş yavaş acele etmeden yapacağım bu sefer. Bakalım. Biraz kalın olacak. Ama olsun. Etli olsun. Güzel olsun. Şöyle yavaş yavaş. Şöyle bakayım. Evet, olacak. Hatta biraz daha incelteyim.
İncelttikçe rengi de daha güzel olacak. Çünkü ışık geçirgenliği daha fazla olacak arkadaşlar. O yüzden hatta biraz daha incelteyim. Daha güzel olacağına eminim. Ancak dediğim gibi biraz daha fazla kaçırıp da bu taşı da bozmak istemiyorum. Bu kasaya göre. Bakalım. Şöyle yavaş yavaş. Evet, bu kasaya yapacağız. Ayarlayacağız bu kasaya göre. Daha demin dediğim gibi yani zımparanın hızı çok önemli. Zımparanın hızı o kadar önemli ki yani hiç farkına varmadan bile hiç farkına varmadan taşımızı fazla küçültmüşük. Muhabbet yaparken olsun, sağlık olsun, sorun değil, önemli değil. Canımız sağ olsun. Elimizde kasamız çok. Olursa olur, olmazsa yine sağlık olsun. Maksat eğlenmek. Hobi sonuçta. Yani her taş kestiğimizde de güzel taş keseceğiz anlamına gelmiyor. Zaten hata yapmadan yani bir şey öğrenemeyiz. O yüzden hatalarımız olacak ki doğrusunu öğrenebilelim diye. Şöyle tekrardan bakalım. Evet. Şu köşesinden biraz daha almam gerekiyor. Evet. Olacak. Şu uçlarından biraz alayım. Evet. Bakın ne güzel oluyor, görüyor musunuz? Muhteşem. Şuradan yine biraz.
İşte bu el emeği arkadaşlar. El emeği göz nuru. Bize derler ya el emeği göz nuru diye. İşte bu bu. Yani makina değil, el emeğiyle uğraşıyorsun. Ellerinle yapıyorsun. Ve bu daha değerli oluyor makine işinden. Sonuçta emek veriyorsun. Emek verdiğin bir iş. Şöyle bakayım. Evet. Biraz daha yanlarını almam gerekiyor. Zaten kabasını yaptıktan sonra gerisi gelecek. Evet. Şuradan biraz daha almam gerekiyor. Şu ucundan da biraz daha alayım. Biraz daha ucundan almam gerekiyor. Evet. Taşımız bu şekilde olacak arkadaşlar, kolyemiz. Yani amatör iş arkadaşlar bu. Sonuçta profesyonel değiliz bu konuda. Diyorum daha demin dediğim gibi deneye deneye. Yani ancak işte bakın görün, muhteşem el emeği göz nuru bir kolye olacak bu şekilde. Yine parlatmaya geçerken tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaboşon halimiz bitti sayılır. Bu hale geldi. Görüyor musunuz? Çok güzel, pürüzsüz, mükemmel hale geldi arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim ben size. Bakın ışık geçirgenliğini görüyor musunuz? Muhteşem. İncelttikçe, inceldikçe daha güzel ışık geçirgenliği olmaya başladı. Ve son olarak bu hale geldi. Şimdi kasasını oturtacağım ve kasasına oturduktan sonraki halini size göstereceğim. Arkadaşlar apatit taşımızı kestim. Kaboş haline getirdim ve işim bitti. Şimdi size göstereyim arkadaşlar. Yani parlaklığını da yaptım. Görüyor musunuz?
Şu şekilde oldu. Gayet güzel oldu. Gayet başarılı bir iş oldu. Ancak bir sorun var. Zaten ilk istediğim buna uydurmaktı. Şu kasa uydurmaktı apatit taşımı. Olmadı arkadaşlar. Daha sonra elimdeki kasayı değiştireyim dedim. Biraz daha küçüğünü bulayım dedim. Bunu buldum. Şuna uydurayım dedim arkadaşlar. <laughs> Maalesef ki buna da uyduramadım. Yani gerçekten bayağı fazla kesmişim. Çok kesmişim. Çok fazla kaçırmışım. Ama olsun. Yine de güzel oldu. Güzel bir iş çıkardım. Ee, gerçekten emek verdim. Muhteşem oldu arkadaşlar. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, farklı bir taşla yine tekrardan karşınızda olacağım inşallah. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.